Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim. Umuyorum sizler de çok ama çok iyisinizdir, sağlıklı ve de mutlusunuzdur efendim. Bugün orkidelerdeki bu besin konusuna birazcık değinmek istiyorum. Belki çok fazla kanalda karşınıza çıkmayacak özel bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Benim uzun süredir bitkilerimde uyguladığım bir yöntem. Sadece orkidelerimde değil, diğer bitkilerimde de aynı şekilde kullanıyorum bu bilgiyi. Çok önemli. Bakın burası çok önemli ama ne zaman öğreniyoruz? Az sonra. Evet, besinler bitkilerimizin olmazsa olmazları elbette. Sadece suyla bitkilerimiz yaşayamıyorlar. Toprağın içerisindeki besin elementlerini kullanarak hayatta kalıyorlar. Ve bizler onları destekliyoruz. Çünkü toprak içerisinde zamanla o besin maddeleri tüketiliyor bitki tarafından ve sonrasında yeni besine ihtiyaç duyuyor. Yeniden işte canlanıp güzelleşebilmesi için, çiçekler açabilmesi için ya da yapraklarının ve bitkinin kendi sağlığı için besin hepimiz için, yani tüm canlılar için olmazsa olmazımız. Ben genel olarak evimde kimyevi hiçbir gübreyi kullanmıyorum. Kullandığım bütün gübreler bitkilerimdeki ve tarlamdaki de hepsi mutlaka ama mutlaka organik gübreler. Kendi yaptığım gübrelerle onları beslemeye gayret ediyorum. Çok kötü olduğunu da düşünmüyorum. Hepsi gayet mutlular bundan. Ekstra başka şeylere ihtiyaç duymuyorlar. Zaman içerisinde bu kullandığım gübrelerin çeşitlerini, cinslerini değiştiriyorum. Sadece yaptığım önemli şeylerden bir tanesi bu. Yani ne yapıyorum mesela? Birinci seferde bitkiyi suluyorum. Bir sonraki sulamasında içine diyelim ki işte patates kabuğu bekletilmiş su karıştırarak onunla suluyorum bitkiyi. Aradan işte bir iki hafta geçiyor, 2 hafta normal sulamasını yapıyorum bitkinin. O da ondan sonra ne yapıyorum? Bu sefer muz kabuğu, yumurta kabuğu bekletilmiş bir şerbetle sulamasını yapıyorum. Bu şekilde bitkilerin esas ana ihtiyaçları olan o fosfor, potasyum, azot ihtiyacını, demir ihtiyacını bir şekilde gidermiş oluyorum. Zaman içerisinde elbette dinlenme dönemlerinde yapmıyorum bu gübrelemeleri. Ama zaman içerisinde ben bunların Bana geri dönüşlerini çok güzel çiçeklerle ya da çok güzel meyvelerle olduğunu, sebzelerle olduğunu görüyorum, yaşıyorum birebir olarak. Bunlar benim yöntemlerim. Yöntemlerimi de ben sizlerle elimden geldiği kadar paylaşmaya gayret ediyorum ve de edeceğim elbette. Şimdi bugün çok önemli ama çok çok önemli bir başka yöntem sizlerle paylaşmak istiyorum. Pek çoğunuzun bildiğini düşünmüyorum. Mesela domateslerde dip çürüklüğü denilen böyle domatesin, yani domates meyvesinin dibinde, popo kısmında oluşan bir çürüklük vardır. O böyle siyah halka şeklinde diye başlar. Gittikçe böyle ilk önce açık kahverengi gibi bir renkten gittikçe kahverengiye, koyu kahverengiye, sonrasında da siyaha dönüşür ve bitkiyi, meyveyi kaybedersiniz bu şekilde ve bu atlar bitkinin içerisinde de. Bu topraktaki ana sebebi topraktaki kalsiyum eksikliğinden kaynaklanan bir sorundur. Domates yetiştiren herkes bunu gayet iyi bilir. Mutlaka bir şekilde yaşamıştır herhalde bu sorunu diye düşünüyorum. Ben bu sorunla da yine kimyevi olmadan başka yöntemlerle, organik yöntemlerle başa çıkmaya çalışıyorum. Ne yapıyorum? Bitkiyi sütle suluyorum. Evet, yanlış duymadınız. Bitkileri sütle suluyorum. Böyle onlara Kleopatra gibi <laughs> davranıyorum çünkü. Biliyorsunuz Kleopatra süt banyosu yaparmış derler ya. Bugün de sizlerle orkidelerle ilgili olarak onların işte besin ihtiyaçlarını nasıl gidereceğimiz şeklindeki bir başka yöntemi paylaşmak istedim. Ve bunun da böyle bu tatlı gördüğünüz böyle bir tane ineğim var benim. Bu ineğimle yapmak istiyorum, göstermek istiyorum sizlere. Şimdi aşağı yukarı şöyle mesela elimde bir tane fısfısım var. Bu fısfısın içerisine şöyle az bir şey, çok fazla değil. Çünkü biliyorsunuz sütün içinde protein var, yüksek oranda kalsiyum var. Eser de olsa içinde vitaminler var, B6 vitamini var, C vitamini var, pek çok şeysi var bu anlamda besleyici değeri var sütün bu şekilde. Orkideler de kökleri özellikle bu kalsiyumu çok güzel şekilde kullanıp değerlendiriyor. Karşılığı harika kökleri olan bir bitkinizin, orkidenizin karşılığı da size çiçek olarak geri dönüyor. Daha sağlıklı yapısı olan bir orkide olarak dönüyor. Yani bunu böyle çalkalayıp şöyle şöyle yapraklarına Fısfıslayabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Fısfısla. Yine aynı şekilde böyle toprağına fısfıs yapabilirsiniz. Suyun içerisine karıştırıp bununla da bu şöyle aşağı yukarı 2 yemek kaşığı diyelim oranında. Bununla bitkinizi şöyle sulayabilirsiniz. Bir başka yöntem yine orkideleriniz için. Orkidelerinizi eğer bu şekilde üstten sulamıyorsanız, ki ben sulamıyorum. Normalde sulamalarını, normal sulamalarını musluk altında ve bir kabın içerisine her seferinde değiştirmek üzere, her yeni orkidede değiştirmek üzere bir kabın içerisine su dolduruyorum. Orkideyi onun içerisine oturtup aşağı yukarı bir en aşağı 15-20 dakika kadar beklemelerini sağlıyorum. Eğer bir orkidenizde hastalık varsa aynı suyun içine oturttuğunuz takdirde hastalığı diğer orkidenize taşımış olursunuz. Aman bu çok dikkat edin. Önemli bir konudur bu şekilde. Bu şekliyle de böyle sulayabilirsiniz dediğim gibi. Fıs fıs yaparak sulayabilirsiniz. Hemen şöyle yine ineğimizden, bu ineğin <laughs> memelerinden değil, süt ağzından geliyor. Böyle değil, şununla da şu şekilde de orkideler yapraklarından da besleniyorlar biliyorsunuz. Her yaptığım videoda anlatmaya gayret ediyorum. Böyle alt orkidelerimiz ana vatanları Güneydoğu Asya, oralarda yaşıyorlar, açık havada yaşıyorlar, ağaçlara tutunarak yaşıyorlar ve bu şekliyle de proteini yapraklarından alıyorlar. Çünkü orkidelerin başka türlü bir aslında beslenme şekilleri yok. Havadaki işte rutubeti, köklerinden aldıkları besinleri bu şekliyle besine çeviriyorlar kendilerinde. Evet, bütün yaprakları bu şekilde sütle siliyorum. Hem böylelikle yaprakların üstlerindeki gözenekler de açılmış oluyor. Üstündeki tozdan arınmış oluyorlar. Fazla su riski yaşamamış oluyoruz. Bu şekilde işte fazla sulanma yüzünden oluşabilecek işte herhangi bir kök çürüğü, mantar vesaire oluşmuyor. Altlarını da lütfen her bir yaprağın güzelce ve özenle sütle bu şekilde temizleyebilirsiniz. Bakın son derece sağlıklı ve güzel hal alıyorlar.
Birkaç hafta evvel su kültürüne aldığım bitkimin de içerisine şimdi birazcık böyle süt azıcık koyacağım. Bunu bir süre bu şekilde bekleteceğim. Daha sonra ama o sütlü olan suyu döküp yerine yeniden yeni sütü koyacağım. Su kültüründe olan bitkiler için konuşuyorum. Onları böyle köklerini birazcık bu sütlü suyla eğer bekletirseniz bir yarım saat kadar beklesinler. İçindeki o kalsiyumu emsinler. Şöyle güzel güzel onların karınlarını doyuralım. Bütün açlıkları gitsin bu güzel kızların ki bize güzel güzel çiçeklerle geri gelsin hepsi. Bakın gördüğünüz gibi son derece keyifli, gayet mutlular. Sütü çok fazla seviyorlar. Hatta şöyle çok yeni, taptaze güzelim hava kökleri geliyor. Niye? Çünkü çok mutlular. Hava köklerine de ihtiyaçları var. Bu hava köklerini herhangi bir saksı değişimi yaptığınız zaman sakın ama sakın lütfen orkide toprağının altına sokuşturmaya çalışmayın. Çünkü bir kısmı da havadaki nemdeki, havadaki besin elementlerini kendilerine çekiyorlar. Evet, bu haftada sizlerle bitkilerimize vereceğimiz, bitkilerimizde de dediğim gibi çünkü kullanabiliriz bu süt olayını. Hepsi gayet mutlu olacaklar alacakları kalsiyumdan. Evet, bir programın daha burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ay, çok üzülüyorum ben böyle sizlerden <laughs> ayrıldığım zaman, hiç istemiyorum ayrılmayı. Ama ne yapalım, bu haftalıkta bizlerden bu kadar. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Bye bye deyin. Bye bye.